Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkürler. Nasıl gidiyor?
<laughs> İyi gidiyor, götürüyoruz bir şekilde işte.
O da güzel. Dövmelerin anlamı var mı?
Var.
Kaç tane dövmen var?
6 tane var toplam.
Kardeşim, dövmeleri bir çeker misin ya? Anlamı ne?
Ya bu hem alkol markasıymış hem de benim ismimin İngilizcesi Gamze.
Evet. Elinde ne var?
Gül dövmesi, cezaevi dövmesi maalesef yıllar önce yaptırdım.
Gül resmi. He. Gül seviyorsun galiba.
Seviyorum.
Peki daha dövme yaptırmayı düşünüyor musun?
Düşünüyorum, evet.
O da güzel. Dövme hastalığı var galiba.
Var var.
İsmini öğrenebilir miyiz?
Gamze.
Ben de Asip, memnun oldum.
Ben de.
Gamze, bugüne kadar kaç tane sevgilin oldu?
10 parmağı geçer ya. Geçer geçer.
Yani başka düşünüyor musun?
Yani sevenlere sesleniyorum, bulabilirsiniz beni.
O da güzel. Peki sana şöyle bir şey söyleyeyim. Sevgilin olmuştur 10 tane dedin ya. Sevgilin varken hiç başka bir erkekten hoşlandın mı?
Hayır.
Hoşlanmadın.
Hoşlanmadım.
Peki bir erkeğe bağlı kalabilir misin?
Evet, kalabilirim. Ama kalmadılar genelde bana. Hep ben.
Erkekler de kızlar kalmıyor diyor.
Yani kişiye göre değişiyor. Erkek kız ayrımı değil bu bence.
Yani. Peki kamera söylemek istediğim bir şey var mı?
Karakter. Var Muhammed, Allah belanı versin.
Teşekkürler, iyi günler, sağ olun.